Bütün hafta geçmek bilmedi. Uyan, tuvalete git, kediyi besle, işe git, çalış, mesaiye kal, eve geri dön. Çok gaza geldiğin için arada oyuna girip üç beş adam patakla. Sevdiceğine konuya uygun Pandora bak. Sürekli aynı şeyleri tekrar edip durdum. Zaman geçmiyordu. Cumartesi gelsin de kendimi koşarak şu filmin içine atayım diye kudurdum resmen. Ama sonunda o gün geldi. Ben Ebrar Civan. Ve Across the Spider-Verse benim ilk YouTube videom. iki bin on sekizde can ciğer arkadaşımla Into the Spider-Verse'e gittiğimde Eskişehir'de animasyon okuyan bir çocuktum. Sene iki bin yirmi üç oldu ve Sony bu şahesere ek bir de ikinci şaheserle geldi. Aga, ilk film sinemaya olan bakış açımı değiştirmişti bildiğin. Bu film yüzünden bir animatör değil de bir sinemacı olmak istemiştim lan. Evet, çok saçma dersiniz şimdi, oğlum bu film animasyon, sen nasıl da bırakıp yön değiştirdin, nasıl bir kafa bu diyebilirsiniz yani, ama o iş öyle değil işte yani. Çünkü sinemanın hazzı bir başka. Değerli sevdiceğimle filme gittik. Ben genelde boş salonları severim. Rahat rahat izliyorum. İşte sanki komple salon kiralamışım benim gibi. Sinemada bize koleksiyon kartları verdiler. Yani bunların hepsini biriktirmek çok uzun sürebilir. Yani sanırım elli sekiz kez falan filme tekrar gitmem lazım. Nasıl olacak o iş bilmiyorum. Neyse, filme girdik. Hocam filmi izlerken benim tüyler full diken diken. Başından sonuna kadar. En son ne zaman böyle hissettim hatırlamıyorum bile. Yani yok böyle bir şey. Filmden çıktığımda etkisinden kurtulamadım yani. Çok uzun sürdü. Şimdi filmi üç başlıkta inceleyeceğim. Hocam iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar bu adamlar hiç boş durmamış ya. Süper bir yükseliş var yani gerçekten. İlk çıktığında bize o çizgi roman havasını iki boyutlu ve üç boyutlunun füzyonunu dibine kadar hissettirmişlerdi yani, hani müthişti. Şimdi adamlar oradan edindiklerini bu filmle katlamış yani, hani öyle böyle değil. Filmde ritim müthiş işliyor. Hiç sıkmıyor. Süresine kıyasla hem de yani hani iki saatten biraz fazla bir film ama sana soluklanacak zamanı da, heyecanlanacak zamanı da, duygusallaşacak zamanı da müthiş veriyor, müthiş ayarlamışlar. Burada bizim konumuz devreye giriyor. Kurgu. Yani gerçekten anlatım sürecini müthiş işlemişler. Seyirciyi müthiş tutuyor anlatım. Hatta bir ara önümdeki çocuk o kadar heyecanlandı ki ayağa fırladı. Bırakmasam ayakta bitirecekti film herhalde.
Sinematografi yağ gibi kayıyor. Süper. Hiç sıkmıyor. Özellikle ilk sekans için diyorum. Yani bakın, bildiğin bu kadrajlar Amerikan çizgi roman kadrajları ya. Birebir. Ve aksiyonu o kadar iyi vermişler ki dar açıda bile aksiyonun büyüklüğünü, hızını, gücünü çok iyi aktarıyor yani. Hani YouTube'da Japon mangalarının altına anime müzikleri koyarak videolaştırdıkları içerikler var. İnsanlar bunu gerçekten tüketiyor yani ve manga okuma hazzını iki üç kat arttırıyor yani. Hatta bazıları da renklendirilmiş falan oluyor. Bu film işte sanki bunu cidden sinemaya yapalım demiş adamlar. İlk filmin üstüne de koyarak çok daha iyi yapmışlar yani. Öyle böyle değil. Yani yönetmenler taş gibi iş çıkarmış. Animasyon filmlerde yönetmenin, senaristin, kurgucunun bu üçlemesi çok kritik bir şey. Yani hepsinin çok senkron çalışması lazım. Bu abilerimiz de zaten önceden birçok yapımda bir arada çalışmış kişiler. Adamlar Lego filminde falan beraber takılmışlar yani. Bir sinerjileri var. Ortak espri anlayışları var ki bunları da filmde gayet güzel hissediyoruz. Film görsel bir şölen baba. İlk sekansta muazzam bir renk kullanımı var. Yani hani bildiğin geleneksel bir tarzda hazırlanmış her kare tablo gibi. Fırça darbelerini görebiliyorsun, renk geçişlerini böyle hissedebiliyorsun, minik minik o aralara kaçan tatlı tonları hissedebiliyorsun. Mesela Gwen orada babasıyla ufak tefek tartışıyor. Adamlar bu tartışmayı sanatla öyle güzel göstermişler ki. Yani sesi, müziği kapat, tamam mı? Hareketi de kapat. Sadece bir kare koy orada Gwen'le babasını dersin. Yani bu kızın adamla arası bozuk dersin kesin. Bu geleneksel sanatın yanında işte pop art'a, modern sanata dört taraftan dokunmuşlar yani. Her kareyi S S al abi, tamam mı? Bilgisayara, telefona ne varsa duvar kağıdı yap yani. Bastır odana as, poster yap. O derece. Bu arada şu Punk abi var. Punk Spider. İkinci favori Spidey'm oldu. Birincisi muazzam bir Spidey ama onu şimdi söylemeyeceğim. Abi filmin yer yer ergenliğe, aileye, ebeveyn olmaya, arkadaşlığa, temelde insan olmaya, hatalara ve hayat içinde yaşananlara değinmesi çok güzel ya. Gerçekten. Miles ve diğer Spider-Man'lerin yalnızlığı o kadar acı ki filmde bu yalnızlığı kıran tek Peter var ve onun da o mutluluğunu görmek gerçekten çok güzel. Miles'ın annesi ve babasıyla yaptığı konuşmalar beni benden aldı. Yani ebeveynlik konusunda film gerçekten ince bir çizgide yürüyor ya. Hem Miles'ın hem de anne babasının tarafından görüyoruz olayları aslında. Anne ve babalarımız da aslında bizimle birlikte yeni tecrübeler yaşıyor. Yani film bunu anlatmak istiyor. Bunlar da öğreniyor. Bir çocuğa bakmak nasıl, onu yetiştirmek nasıl, bunun ergenliği var, büyümüşlüğü var, çocukluğu var. Ve bunu aslında film bize hem Peter'dan gösteriyor hem de Miles'ın anne ve babasından bunu bize gösteriyor. Hayat böyledir. Aslında hayatı gösteriyor. Bu gerçekten çok tuhaf bir döngü.
Filmin tadı çok damağımda kaldı abi. Part iki gelecek ve sabırsızlıkla bekliyorum. Sevdiceğim hanımla filmden çıktıktan sonra etkisinden kurtulamadık. Bu arada birinci fav Spidey'im kedi adam. Spidey Cat. Evet. Walter Murch abimizin de dediği gibi. Duygu geçiyorsa bu iş tamamdır. Ve filmde cidden duygu bana dibine kadar geçti. Letterboxd'a giriyoruz. Çak! beş yıldızımızı bırakıyoruz. Bir de ufak bir notumuz var. Teşekkürler hocamlar. Beni takip edip abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike'ı çakın geçin. Hiç problem değil. Teşekkür ediyorum.